Kerim ne diyorsun abi? Kolay gelsin.
Teşekkürler abi. Çalışıyoruz vallahi, iş güç.
Çalışıyorsun. Peki bugün 22. gün neler söylemek istersin?
Çok şükür abi. He. Abi vallahi aynen abi, orada bir şey vardı onu alacak.
Abi ben adamla sohbet ederim, o tereye gidir ya. He.
Vallahi 22.
Alırsan acele.
gün az kaldı çok şükür.
He.
Yavaş yavaş bitiyor.
Bu tarzı.
İnşallah. Hem böyle Ramazan işte bitirdikten sonra çay, sigara.
Çay cigara he.
Aynen, başka bir şeyimiz yok.
Devam. Aynen devam. Hemşerilerimize ne söylemek istersiniz?
Herkese çok selam.
Hayırlı bayramlar olsun.
Ne diyeyim ki, bayram da bitmez daha.
<laughs> 7 gün kaldı ya.
Gele düzeltelim.
7 gün kaldı.
Evet, şimdiden bayramlar mübarek olsun inşallah.
Eyvallah.
Bayrama bekliyoruz.
İnşallah.
Sıradan inşallah hemşerilerimizi.
İnşallah.
Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Yoğun bakım abi burası. <laughs> Burası yoğun bakım.
Abi uykun mu geldi?
Abi kendime gelemiyorum ya. Desem narkoz yemişim ya.
Niye?
Vallahi.
Niye kardeş? İftarını da ettin genel.
Ya 3'te kalkıram yine kendime gelemiyorum.
<laughs> Peki 22. gün neler söylemek istersin Soner Hocam?
Vallahi bir iyi geçir. Ramazan'ı seviyorum böyle. Yemeğiyle, içmeyle, yatmayla.
Yatmayın. Zaten genelde yatıysan.
He böyle. He, yatırık neydi?
He.
Lokantacı adam neydi? Yatır.
Peki sizden bir günün sorusunu alalım mı?
Abi günün sorusu ne olsun? Gudik nedir?
Gudik nedir?
He.
Evet arkadaşlar, duyduğunuz günün sorusu gudik nedir? Peki Soner, hemşerilerimize ne söylemek istersin?
Vallahi bütün hemşerilerime şu Ramazan bayramları mübarek olsun. Bayrama da bir hafta kaldı.
He.
Memleketimize bekleriz.
İnşallah. Kendinden möhkem bak.
Evet.
Kardeş selamünaleyküm.
Aleykümselam abi.
Siz neler söylemek istersiniz? Bugünkü 22. gün neler söyleyeceksiniz?
Gidiyor abi. İyi şükür.
Kendine gidir he.
Kızlar kendimize.
Bu. Hemşerilerimize ne söylemek istersin?
Çok çok selam. Allah yardımcıları olsun. Mekke, Medine, Aşkala.
Amin. Ne bir daha de?
Mekke, Medine, Aşkala.
Mekke, Medine, Aşkala. Kendinden möhkem bak. Allah'a emanet.
Celal abicim görüşürüz.
Abi görüşürüz. İş yerinde tekrar hayırlı olsun.
Teşekkür
Efendim her nevi telefon kılıfı ve aksesuarı Kerim Bey'in telefoncu dükkanında cep aksesuarda sizlerle hizmet vermeye devam ediyor.
Ben de kamerası bekliyoruz çay içmeye.
Kamerasız çay içmeye beksen. Tamam inşallah. İnşallah. Efendim devam ediyoruz. Yavaş yavaş turumuza devam ediyoruz. Arif abi. Arif abi kaçmış. Selamünaleyküm. Gençler ne içsiz canınız iyi?
Eyvallah.
Bugün 22. gün neler söylemek istersiniz?
Vallahi emi ki günler elə hızlı geçir ki ya.
He, sabah aynı.
Aynı. He, yatmayla geçir.
Yatmayla geçir.
He.
Oruçta bir sıkıntı yok yani.
Yok emi, ne susuzluk ne Sen de hem hadi.
Peki kendinize möhkem bakın. Haydi Allah'a emanet.
Selamlar.
Aleyküm selam kardeş, ne içsen canıyım?
Sizlere Mehmet abi sen iyi hamdolsun.
Ey sen, bugün 22. gün neler söylemek istersiniz?
Vallahi oruç ama havalar bizim avantajımız. Orucumuz değildir Allah'ın izniyle. Memleketimiz de güzel.
He.
İnsanlar da senin kadar tatlı ve güzel.
Allah razı olsun.
Diyecek daha bir şeyimiz yok. Büyüklerimizin ellerinden, küçüklerimizin gözlerinden öperim.
Allah'a emanet sen canı yerim. Çok teşekkür ederim.
Rabbime emanet sen abi.
Efendim Arif abiyle de hemen bir sohbet yapalım. Ağabey geldim yoktun, neredeydin?
Abi bir yukarı çıkmıştım geldim.
Yoksa beni görür saklanırsan.
Yok öyle şey olur mu ya?
<laughs> Peki abi Allah razı olsun.
Seni seviyoruz.
Bugün Ramazan'ın 22. günü, neler söylemek istersiniz?
Vallahi Ramazan şu ana kadar iyi gitti. İnşallah bundan sonraki bölümü de iyi gider. Can sağlığı, huzur içinde hayırlı bir bayramlara çıkmayı nasip eder.
İnşallah. Amin.
Ülkemiz, ilçemiz, tüm Müslüman alemi için hayırlara vesile olur inşallah.
Peki abi hemşerilerimize neler söylemek istersiniz?
Vallahi buradan tüm hemşerilerimize can sağlığı içinde huzurlu, güzel Ramazanlar kalan günleri ve hayırlı bayramlar diliyorum.
Evet. Çok teşekkür ederim abi.
Ben teşekkür ederim.
Allah'a emanetsin.
Sağ ol, Allah kolaylık versin.
Görüşmek ümidiyle sağ olasın. Efendim programımız başladı. Hemşerilerimize sohbetlerimiz başladı. Bugün iftardan önce bayağı bir yorgunluk vardı. Malum biz de aleykümselam. Nereye sen hele kızına? Tıraş mı olacak?
Evet.
Allah saatler versin. Haydi bakalım. Şöyle hemşerilerimize mikrofon tutalım. Selamünaleyküm. Abi ne yapıyorsun? Ne var ne yok?
İyi abi, sen nasılsın?
Allah razı olsun.
Şükür hamdolsun buradayız.
Bugün Ramazan'ın 22. günü, neler söylemek istersiniz?
Abi tüm İslam aleminin Ramazan'ı mübarek olsun. Hayırlı da bayramlar dilerim.
Amin.
Bayram da yaklaştı.
Evet.
İnşallah daha güzel, daha nice mutlu bayramlara erişmeyi nasip eder Rabbim bize.
Amin inşallah.
Amin abi.
Bugün bir değişiklik yaptık. Günün sorusunu hemşerilerimize soruyoruz. Ne soralım abi?
Tamam abi.
Siz sorun, biz söyleyelim.
Vallahi. Fark etmez abi, sen sor.
<laughs> Peki.
Sen sorman daha önemli.
Allah razı olsun. O zaman ben sorayım mı?
Sor abi.
Ramazan'da sahurda en çok tüketilen gıda.
Kahvaltılık ürünleri kıyma genelde yeriz Erzurumlar.
Kıyma, gece.
Patates. Eyvallah abi, biz kıymayla patatesten vazgeçmeyiz yani genelde.
Son sen. Abi yakar sabahtan ya.
Vallahi benim bir tane Erzurumlu eniştem var.
<laughs> He.
Kıymayla patatesi kesinlikle hem iftarda hem de sahurda olmak şartıyla yemek mecburiyetinde.
Tövbe estağfurullah.
Haşlama patates yani.
Haşlama patates.
Aynen.
Ha, kızartma değil.
Yok.
Çünkü onlar yakar da.
Yok abi, adam alışmış.
He.
Ben kahvaltıyla ketemete yiyirik yani biz açıkçası.
He. <laughs> Kete bak, olmazsa olmaz değil mi?
Ha doğru yani. Börek, pasta, çörek.
He.
Onlar yani abi.
Afiyet baş şeker olsun. Peki abi Allah'a emanetsiniz.
Amin amin. Sağ ol abim, sen de. Hayırlı günler, hayırlı akşamlar.
Hayırlı işler diliyorum, kolaylıklar diliyorum.
Sağ ol.
Efendim arafalıklar da çıkmaya başladı. Bayram yaklaştı. Fıstıklar, bayram şekerleri, hobiler. Ama burada halley var. Başka ne var bayram Ramazan'la alakalı?
Abi etipu falan var, fındık var, fıstık var.
Efendim bak. Evet, duydunuz kardeşimizi.
Bayram şekeri.
Arafalıklarınızı bol bol alın. Bu sene yasak da yok, hastalık da yok Allah'a şükür. Uşaklar hep kapızı bacazı kırar.
Alacaklarınız yerler belli zaten. Ağabey selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Nereye siz hele kızına? La?
Çay içmeye.
Dur dur çay.
Çay içmeye.
İftarı ettiniz yandınız.
Ettik şükür he. Şimdi çay içmek geldim.
İftardan sonra çay içilir.
Afiyet baş şeker olsun.
Sağ olasın. Allah razı olsun.
Peki ağabey bugün 22. gün neler söylemek istersiniz?
Vallahi iyi gidiyor. İyi, normal.
Bir sıkıntı yok.
Alıştık. Yok, sıkıntı yok.
Gece en çok tükettiğiniz gıdalar nelerdir abi?
Salatalık, peynir, yumurta, kete. He, kahvaltı, çay.
Kahvaltılık ürünler. Peki
Gene sorum olsun diye ben çok şey güzel güzel söylerim.
Ne
söyle o zaman.
Vallahi gece ben en çok tükettiğim şey ne bilirsen?
<laughs> He.
Çoluğum hiçbir şey vermez.
Hiçbir şey yemiyorsun.
Hiçbir şey vermez.
Niye?
Çürük yumurta verir yiyilir. Vallahi.
<laughs>
Ya öyle çek yayınla.
He.
Vallahi.
Ya öyle deme. Peki 22.
Ama
gün sen neler söylemek istersin?
vallahi bayram yaklaşıyor.
Evet.
Herkese hayırlı bayramlar dilerim buradan.
Evet.
Ne diyeyim başka? Bir şey diyeyim, bir şey diyeyim.
Bu kadar. Peki Allah'a emanet. Teşekkür ediyorum sizlere.
Tamam, sağ olasın. Hadi kolay gelsin. Sağ olasın.
Görüşmek üzere. Gençler.